Düşünce Düşlenir. Dücane Cündioğlu, Kapı Yayınları. Oğlunun trende başını çıkarıp sarktığını gören baba birkaç kez oğlunu ikaz etmiş. Fakat küçük afacan babasının uyarılarını duymazlıktan gelip rüzgarla arasındaki oyuna devam etmiş. "Oğlum yapma, şapkanı düşüreceksin" dediyse de küçük afacanı ikna edememiş ve başından şapkayı kapıp "Bak gördün mü?" demiş. "Ben seni uyarmıştım. İşte şapkanı düşürdün." Şapkasını kaybettiğini sanan çocuk tabii bu duruma çok üzülmüş. Mahzunca yerinde otururken babası elinde tuttuğu şapkayı ona gösterip "Al şapkanı. Fakat bir daha sakın trenin penceresinden başını çıkarıp sarkma, olur mu?" diye tembihte bulunmuş. Çocuk babasının elinden sevinçle şapkasını almış ve uslu uslu oturmuş. Çok geçmeden tekrar pencereye koşmuş. Heyecanla şapkasını dışarı fırlattıktan sonra babasına yalvaran gözlerle bakıp şöyle demiş. "Babacığım ne olur demin yaptığının aynısını bir daha yapsana."